Merhabalar, bugün conta testinden bahsedeceğiz. Özellikle silindir kapak contası konumuzda çok soruluyor. Biz de sürekli öneriyoruz conta testini alın, kullanın, kendiniz de yapabilirsiniz diye. Bu conta testlerinin fiyatı da çok ekonomik zaten. Piyasada tanesini 20-25 TL'den markasına göre 50 liraya kadar bulabiliyorsunuz. Ama merak edenler için conta testi nasıl yapılıyor, aşamalarıyla sonuçları nasıl çıkıyor ve doğru sonucu almamız için, yani conta testinde bizi yanıltıcı sonuç çıkmaması için bu testi nasıl yapabileceğimizden bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Bu işleme başlamadan önce araç motor sıcaklığının belli bir seviyede olması önerilir. Ortalama 60-70 dereceler, çok sıcak olmasın çünkü genleşme kabını sökmekte zorlanabilirsiniz. Taşma yapabilir. Çok sıcak olmasına gerek yok. Genleşme kabımızı açıyoruz araç hafif sıcakken. Açtıktan sonra conta test kitimizi içine bırakıyoruz. Bakın şurada bir bölüm var. Elle tutma yeri jelatinin. Bu kısmı da dışarıda bırakıyoruz ki conta test kiti motor soğutma suyunun içine düşmesin. Conta testimizi içine koyduk. Şimdi kapağı kapatıyoruz. Kapağımızı kapattık. Conta testimiz içeride. Şimdi aracı çalıştırıyoruz. Aracımız şu an çalışıyor. Ortalama olarak 10 dakika rolantide çalışması conta testinden sonuç almamız için yeterli. Ama en güvenli sonuç için aracı bir 10 dakikada tur atmanız daha faydalı olacaktır. 10 dakika rolantide çalışması, 10 dakikada aracın tur attıktan sonra conta testini çıkarıp rengine bakıyoruz. Tabi conta testini çıkardıktan sonra direkt rengine bakılmıyor. O kısımları da anlatacağım size. 10 dakika geçsin, contamızı dışarı alalım. Sonrasında yapmanız gerekenlerden bahsedelim. Aracımızı stop ettik. Conta testimizi çıkarıyoruz. Çıkarırken şu şekilde köşede gördüğünüz plastiği tutun. Yoksa kapağı açtığınızda conta testi içine düşebilir. Kapağımızı açıyoruz. Bir yandan da plastiği diğer elimizle tutuyoruz. Benim tek elimde kamera olduğu için şimdi kamerayı bırakıp açacağım mecburen. Conta testimizi aracın genleşme kabından çıkardık. Direkt şimdi sonuç görünmüş sayılmıyor. Şu an görünüş temiz. Ama en doğru sonucu vermesi için bunun bir süre bekletilmesi ve ılık suda dinlendirilmesi gerekiyor. Onu da şöyle anlatalım. Conta testini aracın üzerinden çıkardıktan sonra bir süre bekletilmesi, beklerken de bu şekilde ılık, hafif soğuk suyun içinde bekletilmesi doğru sonucu almamız için önemli. Direkt çıkardığınızda görünen renk yanıltıcı olabiliyor çünkü. Soğuk suda beklettik. Conta testimizin rengi gördüğünüz gibi kaçak yok, motor sağlam. Renginden bize verdiği bilgi bu. Hafif turuncuya kaçan bir rengi olsaydı orta düzeyde kaçak.
Kırmızı yüksek düzeyde kaçak, pembe renk verseydi çok yüksek düzeyde bir kaçak olduğu anlamına gelecekti. Kullandığımız conta test kiti CS Motor Test CS Grup Yazılım tarafından üretilen bir test kiti. Bize kullanım alanlarını şöyle açıklamış. İkinci el araçların alımları esnasında su eksilten araçların su eksiltme nedeninin motor mu yoksa radyatör soğutma sistemi hortumları ve benzeri kaynaklı mı olduğunun tespitinin yapılmasında periyodik bakım aralarında uygulanarak küçük motor kaçaklarının erken teşhisi ve giderilmesi için kullanılabileceğini söylüyor. 10 dakika içinde kesin sonuç diyor, bize vaat ettiği bu. Teknik bilgi, ustalık ya da servis gerektirmez diyor. Benzin, LPG ve dizel araçlarda, benzinli, LPG'li ve dizel araçlarda kullanılabilir diyor. Ağır vasıtalar için de uygundur diyor bize üretici firma. Kesin sonuç diyor, ben çok kesin demiyorum, %90 doğruluk payı var diyorum bu conta testleri için. Hatta %95 bile diyebilirim açıkçası. Ayrıca bu conta test kiti bize sadece silindir kapak contasının yanık olup olmadığını değil, motor bloğundaki kaçakların da gösterimini sağlıyor. Conta, silindir kapağı ya da motor bloğunda bir su kaçağı varsa bunların tespiti için bu conta test kitlerini kullanabilirsiniz. Sadece CS motor testi için değil, herhangi bir Würth'ün ya da başka markaların da test kitleri mevcut. Hemen hemen çalışma prensibi, hemen hemen de demeyeyim hatta %100 bunların uygulanma ve sonuç alma biçimleri aynı diyebilirim. İnternetten n11.com, hepsiburada.com, gitti gidiyor, Trendyol gibi sitelerde bu conta test kitlerini makul fiyatlara bulabilirsiniz. 10 dakikada da bu şekilde sonuç alabilirsiniz. Aracınızda kaçak var mı yok mu? Silindir kapak contasında sorun var mı yok mu şeklinde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine de aklınıza takılan sorular varsa kullanımı olsun, aracınızdaki arızalarla alakalı olsun, her zaman bizlere sorular sorabilirsiniz. Kapanış ekranımıza geçelim.
Videomuzu kapatmadan önce bir uyarı ve hatırlatmada da bulunalım. Bu konu özelinde ya da bu konudan bağımsız olarak aklınıza takılan tüm soruları bizlere aşağıdaki yorum bölümünü kullanarak sorabilirsiniz. Sorduğunuz sorulara günlük olarak cevap vermeye gayret ediyoruz. Yalnız günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular öncelikli cevaplanıyor. Ayrıca haftada birkaç gün YouTube'dan canlı yayına başlayacağız. Hazırlıkları ve altyapımızı oluşturuyoruz. Bu canlı yayınlarda da abone olup canlı yayınlara katılabilir, canlı olarak anında soru cevaplara katılabilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.